Hepinize merhaba arkadaşlar. Yıllardır, aylardır, belki yıllardır şey video açmıyorum. Şimdi size birlikte mega kutu açılımı yapacağız.
Senin adın ne ufak?
Bakın arkadaşlar, şu an gece saat yirmi bir kırk. Bu saatlerde su mega'yı açacağız. Önce bekle, orana bakalım. Oran gördüğünüz gibi
Nazlı.
efsanevi oranı on nokta yetmiş bir, bunda açılabilir. Ender savaşçı zaten sıfır. Süper Ender savaşçı zaten sıfır.
Arabada karşılaştığım çocuk kimmiş biliyor musun? Senin adın ne ufaklık?
Aksesuar da sıfır. İnşallah aksesuar gelmez şimdi arkadaşlar. Bakayım da aksesuarlar var mı diye. yedi seviye olanlara. Bu tamam, bu full. Ya da arkadaşlar böyle açmaya devam edin. Arkadaşlar bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız bin beğeni atın.
Bir su alabilir miyim? Tabii ki.
Ne ya?
İşte böyle saçma sapan <laughs> rüyalar.
El Primo. El Primo'ya verdik arkadaşlar küçük.
Demek Recai'yi ararken annenle karşılaştın. Anlaşılan anne o kadar baskın ki hayatının aşkı dediği Recai'nin bile önüne geçmiyor.
Şuraya geleyim arkadaşlar.
Üstelik anne bir çocuk olarak çıkıyor karşısına.
Bak söz veriyorum, kutu açılımı yapacağız.
Yani insani bakıma muhtaç.
Şimdi
Çocukluğundan beri hep anneyle uğraşmış. Onu mutlu etmeyi görev bilmiş bu çocuk. Bu ne demek şimdi hocam?
kutu kabul ederse.
Nazlı, rüyalarını analiz etmek için seni biraz daha tanımam gerek. Bana biraz çocukluğunu, çocukluğundaki anneni nasıl hatırladığını anlatır mısın?
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Böylece daha çok seri gelecek.